Sıcak ve nemli bir Adana sabahından herkese merhabalar. Bugün SR aracımızla şehir içi bir test yapacağız. Yaklaşık 110-120 kilometreleri bulabiliriz. Çünkü ben çalıştığım yere gideceğim, geleceğim. Orada bölünmüş yol da var bir 15-20 kilometre. Hızlarım olarak da yani 70-80 bunlara çok geçmek istemiyorum. Bakalım buralarda hangi verileri verecek bana. Hadi gelin şimdi videoyu izleyelim. Enerji verilerimizi kontrol edelim. Şarjımız %100, 393 kilometre. Enerjide bakıyorsunuz, daha yolculuğa başlamadım. Hepsi sıfır. Parkta duruyorum. Hepsi sıfır. Gideceğimiz yerin konumunu da kurduk. 49 dakika sonra orada olacaksın diyor. 40 kilometre gideceğim yer. Ama ben buraya gitmeden önce birkaç yere uğrayacağım. Alacaklarım var. Onları aldıktan sonra işime gideceğim. Dönüşte de aynı şekilde tekrar bir yere uğrayacağım. Orada bir işim var. Ondan sonra eve döneceğim. Oradaki verileri de tekrar bu ara işleyeceğim. Yani buradan işte gittiğim zaman buradaki enerji verisine bakacağız. Vardığımda ne kadar, işte döndüğümde ne kadar falan. Bunların hepsini göstermiş olacağım. Hava sıcaklığı da 34 derecelerde. Yani öğlene doğru 39'ları 40'ları buluyor. Bu aralar inanılmaz sıcak Adana. Diğer şehirler ne alemdedir bilmiyorum ama <laughs> Adana cidden inanılmaz sıcak. Bir de bir konuyu söylemek istiyorum. Short videom var bir tane, biliyorsunuz. 1 milyon izlenmeye doğru gidiyor. Bu konuda çok teşekkür ederim. Orada U yasak tabelasından dönmüşüm ben. Ben o tabelayı açıkçası görmedim. Ankara'nın da yabancısıyım. Adanalı biriyim. Trafik kurallarına elimden geldiği kadar zaten uymaya çalışıyorum. Özen gösteriyorum. Orada bir hata işlemişiz. Kusura bakmayın. Videoda yorumlara da yazıyorsunuz. EGM yazan var. İşte buna ceza yollayın diyorlar falan böyle. Artık ceza gelirse de öderiz arkadaşlar. Makbuzu da paylaşırız. Bakın videodan dolayı ceza yedik diye. Ama affola. Lütfen siz de trafik kurallarına sizin bana dediğiniz gibi uyun. Ben de elimden geldiği kadar zaten buna uymaya çalışacağım. Bu konuda tekrardan affınıza sığınıyorum. Özür diliyorum arkadaşlar. Şöyle biraz da Adana'yı göstereyim size. Burası bizim meşhur merkez parkımız. Bayağı büyük bir yer. Sabancı Camisi var burada da. Şehir merkezinde bu şekilde devam ediyorum. 60 kilometreler, 70 kilometreler hızlarında gidiyorum. Yani çok fazla da gaz pedalına dokunmuyorum açıkçası. Yumuşak davranacağım. Şehir içi sakin kullanımda ne kadar bir tüketim verisi elde edeceğim, onu da ben de merak ediyorum. Yani buna göre bir oran orantı yapabilirim.
Bu şekilde Karataş yönüne doğru döndüm arkadaşlar. Buradan dediğim gibi bölünmüş yol başladı. Burası Hilton Oteli. Bu sol taraflarda işte pazar var, çarşı var, sanayi var. Yani buraya girdiğiniz zaman kendinizi böyle Pakistan'da hissedebilirsiniz. <laughs> Buralar biraz öyle. Ama keyifli yerlerdir. Esnafımız muhteşemdir, muazzamdır, güzeldir. Seviyoruz ya memleketi. Bazen şey diyoruz yani, bu memleketten gidiyoruz mesela bir hafta, ya ne zaman dönsek diyoruz canım Adana'ya. Biraz da sohbet havasında geçsin bu yolculuğumuz. Bizim bir Telegram grubumuz var. Türkiye Elektrikli Araçlar Kullanıcıları diye. Yani Mercedes var, Volvo var, MG var, Audi var, togg var, Tesla var. Hangi elektrikli marka varsa bununla alakalı bizim sayfalarımız var. Buraya girip bilmediklerinizi, etmediklerinizi, merak ettiklerinizi ya da ilk defa elektrikli araç alacaksanız onlarla alakalı fikirlerinizi sorabileceğiniz çok değerli arkadaşlarımız var. Hepsini sıralayamam ama Gökhan var, Hasan var, Boran abi var, Sedat abi var, Mustafa Hoca var, Yusuf Hoca var, Fatih abi var. Girip siz de bilgi alabilirsiniz, sorabilirsiniz merak ettiklerinizi. Unuttum, belki kızar, Kubilay'ımız var mesela. Daha demin isimleri sayarken bir kişiyi unuttum. Erol abimiz var. Herkesi buraya davet ediyorum. Telegram sayfasının linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan girip üye olabilirsiniz. Ben yaklaşık 3-4 gündür Tesla'nın arabanın içinde bize verdiği 220 volt normal fişe takılan cihazla şarj ediyorum. Yani bu arabayı normal 11 kW ile şarj ettiğimiz zaman işte 53 kW gibi bir değerler alıyoruz diye. Onlar da dedi ki bataryanın kalibre olması lazım. Bu da yaklaşık 3000, 4000, belki 5000 kilometreleri bulabilir veya 10 şarj sonra kalibre olacağından bahsetmişlerdi. Ben de şunu fark ettim. Dün akşam 60'da, %60'daydı bataryam. Şarja taktım. Sabah işte kalktığımda 7.30 gibi falan şarjım bitmişti. 21 kW ben doldurmuşum bataryamı. Bunu oran orantıya vurduğum zaman yaklaşık 56 kW çıktı benim bataryam şu an. Herhalde servis bunu bildiğinden dolayı bu döngü tamamlanana kadar yavaş şarj etmemizi istiyor anladığım kadarıyla. Bizde Kelt batarya var arkadaşlar. BTF1 diye geçiyor. 57,5 kW'ya kitle. Yani 2,5 kW'da bir bataryada boşluk var. Bu da bize aslında %100 biz bataryaya şarj ettiğimiz zaman rejeni yapıyor. Niye? Orada buffer kısmı var o boşluktan dolayı. Bunu mesela long range'de falan siz %100 yaptığınız zaman 85'lere 80'e gelene kadar o rejeni kısıyor mesela. Ama bunu standart range'lerde kısmıyor. Böyle bir oradaki bataryadaki buffer denen o boşluktan dolayı. Bunun da böyle bir etkisi var sizin rejeninize standart range'lerde. Şunlardan da bahsedeyim. Şimdi long range'i çok dövüyorlar. Çok şey söylüyor. Arkadaşlar bakın, adı üstünde long range, yani uzun menzil demek. Şimdi birinin bataryası 78 kW, birinin bataryası 57,5 kW. Ben önceki long range'imde şehir içi 520 kilometre yol yaptım. Bir dolu bataryayla %1 kalmıştı şarjım. Şehir dışı da 480 kilometre yol kaldım. Gene %1 kalmıştı şarjım. Şimdi onun için biri long range, biri standart range. Zaten adı üstünde bunu ayırmışlar. Siz eğer şehir dışına çok fazla çıkıyorsanız, bakın çok fazla şehir seyahat yapıyorsanız hiç düşünmeyin, long range veya performans alın geçin yani. Ama yılda 2 defa, 3 defa, 4 defa şehir dışına çıkıyorsanız standart range size haliyle yeter. Bölünmüş yolu bitiriyorum. Buradan git gel tek şeritle yola geçeceğiz. Yaklaşık 88'de çıkmıştım hatırlarsanız evden. Diyor ki 89'da diyor oraya varacaksın diyor. Yani artı bir kazanımım var. 80 kilometreyi geçmedim. Evet, mekana gelindi arkadaşlar. 89'la geldim. Bakalım buraya kadar ne yapmışız. Yol bilgisayarında 40 kilometre mesafe gelmişiz. 47 dakika sürmüş. 11.7 kW'lık bir enerji mevcut sürüşümüz 11.7. Son şarjımızdan beri 44 kilometre mesafe, 6 kW ve 13'ü tutturmuşuz arkadaşlar. Çok sakin geldim. Yani 80'i geçmedim. Şuradan da enerji verilerimize bakalım. Şimdi burada anlık menzilde 10 kilometrede <laughs> 999 gibi bir rakam diyor ama onlar hikaye. Yani şöyle diyeyim, 10.5 ortalamada 583, 50'de 12.6'ya 506, ortalama menzilde 50'de 12.6 378, 10.5'da 453, 10'da da 458. Sürüşe geçelim arkadaşlar. 10.8 kullanmışız. Bunun 7.8'i sürüşte, 2.5 iklimlendirmede, rakım -4, diğer her şey 0.9 çıkmış arkadaşlar. Bakalım parkta durmuş muyuz? Parkta hiçbir veri yok. Tüketim de bu şekilde. Bataryamız da görüyorsunuz 89 350. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Buradan gelmiştik. Şimdi dönüyoruz. Gene 80'i geçmeyeceğim. İşte 78, 80 bu civarlarda gidiyorum. Zaten burada 90 kilometre benim maksimum hızla gitmemi söylüyor. Şöyle şehir merkezinden de burası bizim E5 dediğimiz yol. Yani buradan böyle devam ettiğinizde Mersin'e gidersiniz. Geri giderse de Ceyhan'a gidersiniz. Burada Adana Sabancı Camii. Burada da anlı şanlı al bayrağımız var.
Şimdi işimin olduğu yere gidiyorum. O işimi hallediyorum. Ondan sonra verilerimize bakıp videomuzu kapatıyoruz. En sonda bir iki yorum yapacağım tabii. Testimizi sonlandırdık. %100'e çıkmıştık. 76 ile geldik buraya. Yol bilgisayarı verilerimize bakalım. Evet. Son sürüşü işte daha demin durdum geldim. Ona çok bakmayacağım. 92 kilometre mesafe kat etmişim. 12 kW enerji harcamışım. 13,5 kW ortalama enerji yakmışım arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz zaten yolculuk ayı sıfırlamıştım sabah. 92'ye 12, 13,5. Baktığınız zaman 57,5 bölü 13,5 yaptığınızda gideceğiniz ekran verisine göre olan değeri bulabilirsiniz buradan. Enerji verilerine bakalım. Şimdi ortalama menzil 10 kilometrede, yani şimdiki bataryaya göre ortalama menzilde 14.7, 25'te 13.2'ye 307, 50'de 13.2'ye 309. Anlık menzile geçelim arkadaşlar. 13.2 263, 13.2 242, 10 kilometrede 14.7'ye 173 veriyor. Parkta 0.9 harcamışım. Mobil uygulama olarak geçmiş bakın. Sürüşe bakalım. 46.9 kilometre olarak kullanmışım. Yani son verim, geldiğim verim. Görüyorsunuz. Burada sürüş 30 gitmiş. İklimlendirme 12.6 gitmiş. Batarya iyileştirme yok. Rakım 1.2. Diğer her şey 3.1. Bu da diyor ki bu yolculukla güneybatı maliyetine de olan 0.1 km yönünden 8.5 km rüzgar almışız arkadaşlar. Ekran verisiyle alakalı konuşayım. 425 kilometre menzil sunuyor ekran verisine göre. Hadi 25'i de ben sileyim. 400 kilometre bu araçla şehir içi gidersiniz. Yani ortalama hızları ne kadar düşürürseniz, zaten şehir içinde çok fazla süratle de yapamazsınız. Benim hatta gittiğim yolda bölünmüş yolda vardı. Ama ben 80'e geçmedim. Birkaç yerde 85'e falan çıktım. Abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Ben yaptığınız yorumlara elimden geldiği kadarıyla cevap veriyorum zaten. Oradan da bir bilgi akışı oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.